Fatih Selim, Yusuf gitti mi anneciğim? Üzüldü mü giderken? Evet, Yusuf gitti. Keşke biraz daha kalsaydı değil mi anneciğim? Yusuf'la ne güzel oynuyordu benim oğlum. Oyuncaklarla beraber çok güzel oynuyorlardı. Sonra Yusuf eve gitti çünkü saat çok geç oldu. Annesi onu uyutacakmış. Yarın sabah Yusuf okula gidecek. Okula giden çocukların erken yatmaları lazım değil mi? Fatih Selim okula başlamadı henüz. O yüzden birazcık daha geç yatabilir. Okula giderken Fatih Selim de çok erken yatacak değil mi anneciğim? Ay sen ne yaptın öyle, apartman yapmışsın annem. Ne kadar büyük bir kule bu. Evleri üst üste üst üste koymuş ama galiba ters koymuş. Fatih Selim aslında bu tam ters duracak. Bak şöyle koyacaksın. Şöyle tam tersini, ay şöyle çevireceksin bak, tekrar koy. Bak şunlar kapıları, şunlar camları. Böyle üst üste üst üste koy. Sonra onun bir tane de çatısı var, sana göstereceğim takmayı. Çatısı nerede? Bak. Çatısını göstereyim mi? Bak şu. En üstüne de bunu koy. Bak. Şöyle kapat. Evin çatısı. Hayır olmadı. Bak düzgün takamadın. Evet böyle işte. Kocaman bir bina yaptın Fatih Selim. Öbürünün de çatısını koy. Diğer çatımız nerede? Şurada bak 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 şurada. Bunu da koy. Ya hepsini aynı boyda yapman gerekmiyor. Bir tanesine bak, onun yanına koy istersen şöyle. Bak şöyle. Bunu da buraya koy. Bir tanesini bunun üstüne çatı koy.
Ama bu büyük oldu.
O bir tanesi uzun boylu olsun, bir tanesi kısa boylu olsun. Hadi kapat bunların çatılarını.
Bu büyük oldu.
<laughs> Harekete bak. Sen ne yaptın öyle şimdi öyle? Ha? Tamam tamam, ben senin oyununa karışmıyorum. Sen istediğin gibi oyna. Ben senin oyununa karışmıyorum. Tamam. Allah Allah. Ben de oynasaydım ne olurdu sanki? Hep sen oynuyorsun. Apartmanın camları ve kapıları gördünüz mü? Çok güzel. Peki bunlar ne? Bunlarla ne yapıyoruz? Bunlarla da çok güzel ev yapabiliriz. Yap bakalım.
Ama evi
Şuraya şuraya takacaksın onları da. Bak şuraya getir. Tak. Evet. Evet ama ters taktın. Bu tarafa bakacak. Bak şöyle bakıp takacaksın bunu. Bu tarafa. Evet.
Hayır.
Şimdi. Hı, oldu. Şimdi. Hayır bu tarafa bak, dışa bakacak. Şuralar dışarı bakacak. Bak şurası tersi. Gördün mü? Hayır anneciğim. Hayır bak şöyle çevir. Böyle takacaksın. Ay evimiz devrildi. Hay Allah. Evler yıkıldı anneciğim ya. Çok güzelmiş bunlar. Ben de oynayayım birazcık.
Aa bak.
Bak şunu da takıyorum hemen. Şu arada ben de bunu takayım. Takacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım diyorum sana. Öbür parçası. Heh, o da şurada. Bunu da ben takacağım. Bunu da ben takacağım. <laughs>
Ezo.
Evet, evimiz tamamlandı. Onun çatısı var mı peki?
Yok var.
Var mı?
Var.
Hayır, onun üstüne şu altındakini, şunu bir tanesini çıkart. Şunu takabilirsin mesela. Ay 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 ay, sıkışmış mı? Sıkışmış. Hay Allah, nasıl çok sıkışmış bu böyle.
B B B
Oldu. Çok güzel. Burada bak bir sürü Legomuz var bizim çocuklar. Burası böyle bir sürü Legolarla doldu bu gece. Fatih Selim'in Legoları.
Bu.
Çok güzel. Ağaç da dikelim mi şuraya bir tane? Yeşil bir ağaç var şurada bak. Şunu da şuraya koyalım.
Ama bu.
Çok güzel oldu evimiz. Sonra kulelerimiz hazır. Arkadaşlar, Fatih Selim'in kulelerini gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Bir bay bay da yapalım mı anneciğim? Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Tavşan mamasını yiyor, hopluyor, zıplıyor. Çok eğleniyor orada. Fatih Selim de burada eğleniyor. Hadi bay bay yapıyoruz. Sevgiler gönderiyoruz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Anneciğim bir hadi bay bay yap, kapatalım. Anneciğim bay bay yapmadın. Hadi hadi kapatıyorum, bay bay yap.
Baba.
Bay bay.